Kontrolü gerçekten nesne yönelik programlamanın önemli özelliklerinden bir tanesi. Neden? Günümüze baktığımız zaman aslında birçok detayın arka tarafta kullanıcıdan gizlendiğini görüyoruz. Eskiden mesela arabanız bozulduğu zaman motorun kaputunu açardınız. Motorun içerisindeki şeylere bakmaya çalışırdınız. Ne var ne yok. Ama şimdi günümüzde motor kapağını açtığınız zaman motorun bir komple olduğunu görüyorsunuz ve size şey uyarısında bulunuyor. Eğer bu kapağı servis dışında bir yerde açtığınız zaman arabanızın garantisi bozulur. Aynısı bilgisayarlar için de söz konusu aslında. Eskiden herkesin kasası bir tarafta açıktı. Günümüzde mesela veya laptoplara baktığınız zaman işte arka tarafı açıp kurcalardınız. Şimdi açıp baktığınız zaman hep bir şey görüyorsunuz. Bir bariyerle karşılaşıyorsunuz. Amaç ne aslında? Belirli şeyleri kullanıcıdan gizleyebilmek, bir denetim sağlamak. Nesne yönelik programlama da bunu sağlamanın en etkin yöntemlerinden bir tanesi aslında o soyutlama mekanizmasıyla beraber, kalıtım mekanizmasıyla beraber size tanınan hakları, ayrıcalıkları kontrol edebilmek. Bunu da bize erişim belirleyicileri, erişim kontrollerinin sağladığını ifade edebiliriz. İlk soruda da bunu görüyoruz. Aslında her programın mutlaka başladığı ilk kısmı main metodu olduğunu biliyoruz. Bu main metodunda da hangi erişim belirleyicisiyle birlikte kullanabileceğimizi bize ifade ediyor. Burada da cevabımızın Bursa olduğunu biliyoruz. Neden? Çünkü program ilk başlatılabilmesi için herkese açık olması gerekiyor ve bundan dolayı da public tanımlamamız gerektiğini belirtmemiz gerekiyor. İkinci soruya geldik. O sınıfın nesnesini oluşturmadan kullanmamızı istiyor. Hep biz şurada şunu ifade ettik. Dedik ki siz sınıflar bir soyut bir yaklaşımdı. Eğer siz o sınıfı kullanabilmeniz için onu somutlaştırmanız gerekiyordu. Sınıfın somutlaştırılmış halinin de nesneler olduğunu belirtmiştik. Sizin de bir sınıfı somutlaştırmanız için new anahtar sözcüğüyle, yapıcı metoduyla o sınıfın özelliklerini, öz niteliklerini ilklendirmeniz, ardından bu sınıfın bu nesnesinin işlevleriyle beraber istediğiniz özellikleri ona katabileceğinizi belirtmiştik. Ama bunu yapmadan da kullanabileceğimiz bir yapı var. Bu da nedir? Statik anahtar sözcüğüyle beraber. Eğer siz bir sınıfı statik olarak kullanıyorsanız herhangi bir nesnesini oluşturmadan doğrudan da o metodu veya o yapıları kullanabileceğinizi söylemiştik. Üçüncü soruyu da şunu ifade ediyoruz. Herhangi bir erişim belirleyicisi kullanılmıyorsa aşağıdakilerden hangisi varsayılan erişim belirleyicisi olarak karşınıza çıkıyor? Burada varsayılan erişim belirleyicisi olarak private karşımıza çıkıyor. Sınıfların içerisindeki o mahremiyeti bir bakıma sağlamaya çalışıyoruz. 4 tane temel erişim belirleyicimiz var. Bunu daha önceki videolarımızda da yine nesne yönelik programlama videolarımızın içerisinde de bulabilirsiniz. Şurada şöyle bir tablo koyduk. Bu tablo belki her şeyi çok daha güzel anlatmış oluyor. Eğer sizin bir private erişim belirleyiciniz varsa sadece o sınıf içi erişimden kullanmaya çalışıyorsunuz. Herhangi bir aynı pakette olsa bile paket içinden erişiminiz yok. Paket dışından kalıtımla bile erişiminiz yok. Paket dışından da gene erişimi sağlamıyor. Default Bu aslında friendly olarak da geçebiliyor. Tam anlamıyla şeyle aynı. Ne denir aslında private'e yakın, sadece aynı paket içerisinde de bunlara erişebileceğinizi size belirtmiş oluyor. Protected korumada baktığınız zaman da gene aynı paketten kalıtımla beraber bazı özellikleri miras alabileceğiniz ama onları da üst tarafta aldığınız değişkenleri korumalı olarak ifade edebileceğinizi belirtiyorsunuz. Eğer her yerden erişmek istiyorsanız da bunları public olarak tanımlamanız gerektiğini belirtmiş oluyoruz. Dördüncü soruda bir programın hangi bölümlerinin bir sınıf üyelerine erişebileceğini kontrol etme sürecimiz nedir? Burada kritik nesne yönelik programlama kalıplarımızdan biri olarak karşımıza çıkıyor, değil mi? Biz şunu ifade etmiştik. Polimorfizmde aslında işlevlerin, yöntemlerin farklı şekilde davranabilmesini sağlayarak iş yapabilme kapasitemizi arttırıyorduk. Soyutlama bir bakıma kalıtımla alakalıydı veya gerçek dünya problemlerini nasıl aktaracağımız, nasıl yorumlayacağımızla birlikte ortaya çıkıyordu. Kapsülleme ise şunu ifade etmiştik. Özellikler ve işlevleri bir araya getirip programcının rahat bir şekilde kullanabilmesini sağlayacağız. O elini kolaylaştıracağımız yapı da aslında erişim belirleyicileriyle birlikte gelecek. Onun için cevabımızı da Ceyhan kapsülleme olarak ifade edebiliriz. Beşinci soruda hangisinin yanlış olduğunu bize ifade ediyor. Durdurdunuz, cevapları denediniz. Burada aslında 3 tane doğru cevabımız var. Sadece bir tane cevabımızın yanlış olduğunu belirtiyoruz. Sınıfın genel üyelerine programdaki herhangi bir kodla erişilebilir. Yukarıdaki tabloda bunu ifade etmiştik. B seçeneğimiz de doğru. Private üyelere yalnızca sınıf içerisinden erişebiliyoruz. Bir önceki tabloda tekrardan bunu doğrulayabilirsiniz. Denizli seçeneğinde bir sınıf korumalı üyeleri bir alt sınıf tarafından miras alınabilir ve alt sınıfın özel üyeleri olabileceğini ifade ettik. Yanlış olan ifademiz ne? Sınıfın özel üyeleri alt sınıftan miras alınabilir ve alt sınıfta korunan üyeler olarak olabileceğini ifade etmiş. Burada ilk tarafı doğru, ikinci tarafının yanlış olduğunu, bundan dolayı da hatalı cevabın Ceyhan olduğunu belirtmiş olduk. Bir kod çıktı sorusuyla birlikteyiz. Ben önce size böyle bir şey göstereyim. Kodu göstereyim. Siz burada durdurup cevabınızı verin. Cevabınız bunlardan bir tanesi olacak. Biz birlikte bakalım. Şimdi kodu inceleyelim. Erişim isimli bir sınıfımız var. Sınıfımızın iki tane özelliği var. Bunlardan bir tanesi public, diğerinin private tanımlandığını görüyoruz. X'in public, Y'nin private bir değişken olduğunu belirlemiş olduk. Hesapla isimli bir metodumuz var. A ve B isimli iki tane parametre alıyor. Yaptığı şey A'nın değerini bir fazlasını X'e atmak, B'nin değerini de Y'ye atmak olduğunu belirlemiş oluyoruz. Demo isimli sınıfımız var. Program burada başlayacak. Çünkü main buranın içerisinde. Erişim isimli sınıfımızdan bir tane nesne oluşturduk. Oluşturduğumuz nesneye örnek ismini vermişiz. Örnek nesnemizin hesapla isimli fonksiyonunu çağırıyoruz. Bunu da çağırırken hesapla isimli fonksiyonumuza 2 ve 3 değerlerini vererek artık yaptığımız şey buradaki örneğin x özelliğine 2'nin bir fazlası olan 3 değerini atamak, y özelliğinde de gene 3 değerini atamak oluyor. System out println'de de x ve y değerlerini yazdırmak istiyoruz. Cevabımız burada 3 ve 3 mü olacak? Tabii ki hayır. Burada dikkat edeceğimiz şey ne? Buradaki değerimiz private değişken. Biz şunu biliyorduk. Private bir değişkene sadece o sınıf içerisinden erişilir. Ama biz ne yapmaya çalışıyoruz? Private bir değişkene başka bir sınıf içerisinden erişmeye çalışıyoruz. Onun için de bize ne yapacak? Çalışma zamanında kod derlenecek ama çalışma zamanında bir hata verecek. Burada da bakın o hatayı görmüş oluyoruz. Biz javac deyip demo java isimli sınıfımızı çalıştırmaya, yorumlamaya çalıştığımız zaman bize main lang sınıfının error kütüphanesi altında böyle bir hata çıkıyor. Ne diyor? Diyor ki erişim sınıfınızın y alanı, y özelliğinin gözlemlenebilir, görülebilir bir özellik olmadığını ifade ediyoruz. Bunun da sebebi ne? Çünkü bu değişkeni private tanımladığımızı belirlemiş olduk. Bir başka kod çıktı sorusu. Gene aynı kod parçacığı üzerinden devam ediyoruz. Gene erişim sınıfımız var. Hesapla isimli bir sınıfımız, metodumuz var ve bir tane de yazdır isimli bir metodumuzun olduğunu görüyoruz. Demo sınıfımız var. Demo sınıfımızdan gene erişim isimli sınıftan bir tane örnek oluşturduk. Önce hesapla metodunu çağırdık. Daha sonra örnek x'i yazdırdık. Daha sonra da örneğin yaz metodunu çağırdığımızı görüyoruz. Seçeneklere baktık. Seçeneklere baktıktan sonra kodu inceleyelim. Erişim sınıfımızdan bir tane örnek oluşturduk. Bu örneğin hesapla metodunu çağırdık. Hesapla metoduna 2 ve 3 değerlerini gönderdik. Artık bizim x değerimiz 3, y değerimizin de 3 olduğunu biliyoruz. Geldik system out println örneğin x'ini yazdırmaya çalışıyoruz. Hemen örneğin x'i public olduğu için her yerden erişilebilir. O halde biz burada system out println'le burada göreceğimiz değer ne? 3 değerini göreceğiz. Daha sonra ne yapıyoruz? Örneğin yaz metodunu çağırıyoruz. Örneğin yaz metodu, şurada yazdır demişiz. Hatayı maruz görün. Yaptığımız şey ne? Bir boşluk bırakıp daha sonra da y'nin değerini yazdırmak. Ve burada y'nin değerini de yazacak. Yani göreceğimiz değer 3, 3 olacak. Burada bir hata daha var. Şurada system out println değil de system out print olması gerekiyor. Ki aynı satırda yan yana yazabilsin. Kendi hatalarımızı da burada kod içerisinde görmüş olalım. Yaptığımız şey ne? Bakın bu kendi sınıfı içerisinden erişebiliyor. Bu güzel detayı görebiliyor musunuz? Aslında hani private tanımlamanın güzelliği burada. Siz bu değeri yazdırmak, y değerini yazdırmak, kullanmak istediğiniz zaman bunu kullanabiliyorsunuz. Ama nereden? Sadece o sınıfın içerisinde sizin izin verdiğiniz şekilde bunu kullanabiliyor. Bu da programcılık açısından yapabileceğiniz örneklem açısından çok önemli bir yaklaşım olarak karşınıza çıkmış oluyor. Mesela bunu şey gibi düşünün. Bu üyelik statüsünün değiştirilmesi olarak düşünün. Bir kullanıcısınız, bir ne denelim, bir kulübe üyelik programı yazdınız. Üyelik statüsünü sorgulamak istiyorsunuz. Ama o üyelik statüsü üzerinde bir değişiklik yapmıyorsunuz. Mesela diyelim ki kullanıcının puanı var. X kullanıcı puanı olsun, Y statüsü olsun. Kullanıcı puanını arttırabilir ama statüsünü kendisi değiştiremez. Kullanıcının statüsü başka kontrollü bir şekilde değiştirilmesi, yönetici tarafından değiştirilmesi gerekiyor. Ama siz statü sorgulayabilirsiniz. Aynen burada yazdır metodunda olduğu gibi. İşte bu erişim belirleyicilerin gerçek dünya çıktılarını düşündüğünüz zaman, bunlarla ilgili kodlar yazdığınız zaman konunun daha net bir şekilde pekiştiğini göreceksiniz. 8. soruyla beraberiz. Bu sefer elimizde değişmez isimli bir sınıfımız var. Siz burada bir önce durdurduğunuz değişmez sınıfını incelediniz ve burada da demo sınıfımız söz konusu. Ardından da hangi seçenekte cevabınızı verdiniz. Şimdi birlikte kod parçacığımızı inceleyelim. Değişmez sınıfımızın iki tane örnek değişkeninin olduğunu biliyoruz. Ama örnek değişkenlerinde bu sefer statik olduğunu gördük. İki tane x, y isimli değişkenimiz var ve bunlar bu sefer statik olarak tanımlanmış. Ekle isimli bir metodumuz var. İki tane parametre aldı. A artı B'yi ekleyip x'e ekledi. X artı B'yi de ekleyip y değişkenine bu işlemleri sağlamış oldu. Değişmez sınıfımızdan iki tane nesne oluşturmuşuz. Nesnelerimize verdiğimiz isim nesne 1 ve nesne 2. A isimli lokal bir değişkenimiz var. A'nın değeri ilk başlangıçta 2. Nesne 1 için ekle metodunu çağırıyoruz. Ne gönderiyoruz? A ve A artı 1. Ekle metodunda A'nın değeri artık burada 2, A artı 1, B'nin değerinin de 3 olduğunu görüyoruz. X'in değeri 2 artı 3'ten 5, Y'nin değeri de 5 artı 3'ten 8 olduğunu görmüş olduk. Daha sonra nesne 2 için ekle metodunu çağırdık. 5 ve A değerlerini burada gönderiyoruz. A'nın değeri şuradaki hala da lokal değişkeni kullandığımız için 2, A'nın değeri 5, B'nin değeri 2, X'in değeri 5 artı 2'den 7, Y'nin değeri 7 artı 2'den 9 değerleriyle karşılaşmış olduk. Bizden istediği şey ne? Nesne 1'in x'i ile nesne 2'nin y'si. Nesne 2'nin y'sini az önce hesaplamıştık 9. Şurada ne gönderdik? Bakacak olursanız nesne 1'in ilk hesapladığımız zamanki değerini hatırlayalım değil mi? İlk 2'ye 3 gönderdik. 2, 3, 5. Burada da 5 mi yazacak? Değil mi? Cevap seçenekleri arasında düşündüğünüz zaman aslında bizi Tonga'ya düşürmemişler. Çok şanslıyız ondan dolayı. Aslında cevap seçenekleri arasında 5 ve 9 olsaydı ne olacaktı? Belki öncelikle bunu işaretleyecektiniz değil mi? Ama bizim buradaki cevap seçeneğimiz ne? 7'ye 9. Neden? Çünkü buradaki değerimiz statik.
Daha önce yaptığımız o değişiklik programın tamamına yansımış oluyor. Bunlar üzerinde bunlar statik olduğu için programın her yerinde aynı sonucu, aynı değişkeni kullanmanız gerektiğini öğrenmiş oluyoruz. Statik değişkenler bir kere oluşturuluyor. Diğer örnek değişkenlerin tamamı her bir nesne için ayrı ayrı oluşturduğunu unutmamak gerekiyor. Bakın bu ayrıma çok iyi dikkat etmek gerekiyor. Şunu öğreniyoruz. Statik değişkenin değeri değiştirilemez diye bir şey yok. Statik değişkende kastımız şu. Bu sınıfın dan oluşturulan bütün nesneler statik değişkenin değeri neyse onu kullanıyor. Statik değişkenin son değeri neydi? 7 idi. O zaman bütün nesnelerde hepsinde o 7 değerini kullanmış oluyoruz. Bu bize ne kolaylık sağlıyor? Birçok farklı nesnemiz varken o nesnelerin hepsinde bu gidip x değerini değiştirmemiz gerekiyordu. Y değerini değiştirmemiz gerekiyordu. Ama bizim amacımız bu değil. Bizim amacımız her yerde bir kere değiştirip bütün hepsinde o değişikliği, o ayrıntıyı kullanabilmek. Bunun da bizim için özel bir yere sahip olduğunu belirtmemiz gerekiyor. 9. sorunun cevabını göstermiş olduk. Neyse, başka bir alt sınıf tarafından miras alınabilmesi için hangi erişim belirleyicisini kullanmanız gerekiyor? Burada da public erişim belirleyicisini kullanmanız gerektiğini belirtmiş olduk.